Allah'ım boş ver ya.
Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Ben çektirmem kim Yasin.
Ne demiştik abi? Altını sarraf, yarayı cerrah, iyi kuşu da Sarı Ramazan abim bilir demiştik.
Ya.
Yine sözümüzün arkasındayız. Biraz zaten isteyenler vardı arkadaşlar. Yine geldim Ramazan abimin yanına. Şöyle biraz kuş alacağım. İyi hayvan, kaliteli hayvan almak isteyen arkadaşlarım vardı.
Ya şu dumanlı kuşlar var ya, içine ben sana dört beş tane göstereceğim.
Dumanlar mı diyorsun abi?
Bak şu kuş da oyunlu.
Tamam. İçinde uçup oynayan da var. Hazır da var arkadaşlar.
İki tane gök kuş var Yasin. Ver adamlar uçursun.
Tamam. Şu an Ramazan abimin Ramazan abimin uçurduğu kuşun yavrusu var mesela.
Bak ben
Özellikle mesela şu erkeği alan mesela arkadaşlar çok büyük bir kuş alacak, bilginiz olsun. İçinde dehşet kuşlar var. Uçmuşlar, başlamışlar. Hiç uçmamış yavrular var.
neyse o şimdi.
Alıp uçurmak, iyi kuş beslemek isteyen abilerim, kardeşlerim varsa değerlendirebilir. Daha önce verdiğimiz kuşlardan videolar falan gelmeye başladı arkadaşlar. Bir parti götürmüştük buradan daha önce. O kuşlardan sonuç aldık çok şükür. Yine geldik. Biraz kuş götüreceğim Ramazan abimden. Ramazan abim böyle canlıya manlıya kuş vermiyor arkadaşlar normalde de. Güzelliğine yapıyor, Allah razı olsun.
E, Yasin bizi Yasin bizi kandırıyor.
Allah razı olsun abim benim. Yani çok iyi hayvanlar getiriyorum arkadaşlar yine.
Ama şimdi aslında tüy mevsimimiz. Şimdi olmayacağı tüy.
Tüy mevsimi. Aynen, aynen abi, tüy mevsimi.
İki ay sonra ben sana iki ay sonra olacaktı.
Kuşların çirkinliği, güzelliği önemli değil. Bize bize kuşların kanı lazım Ramazan abi.
İki ay sonra olacaktı. Yasin şimdi şu bak şimdi şimdi. Ben bunlar yıllardır besledim şu dumanlı kuşlar ya. Dumanlı akkuyruk, dumanlı perçem, takla perçemler. Yani bunlar yıllardır beslediğimiz kuşlar da şimdi ya.
Evet. Yani içinde çok iyi kuşlar var arkadaşlar. Yine Allah nasip ederse yayına çıkaracağım. İyi hayvan almak isteyen abi kardeşlerimi yayına bekliyorum. Yayından önce de iletişim kurabilirsiniz. Sıkıntı yok. Kuş sayımız biraz fazla. Ramazan abim şu kümesi verme, şu kümesi verme dedi. Biz hepsini boşalttırdık. Güzel kuşlar götürüyorum arkadaşlar gelmişken. Bir daha bir daha gelemem abi dedim.
Tüy de Yasin şimdi aslında var ya iki ay daha iki ay daha ellemeyecek.
Kuşlar tüyde, aynen. Tüyden sonra gel dedi de ben arkadaşlar çok sıkışma, sıkıştırmaya başladı. Zaten yedi tane siparişim var.
Yasin beş yüz para kuşlar.
yedi tane siparişim var. Zaten tek para. yedi tane siparişim var.
Bunun parayı ne?
Onun için arkadaşlar aceleyle geldim ben. Alan kazanıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Cümleten Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Ramazan abi bir şey diyor mu arkadaşlara?
Selam arkadaşlar. Baş ne diyeyim ben öyle konuşmam abi.
Ramazan abi konuşmayı pek sevmiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.